Almanya'da vergilendirme ile ilgili bir sonraki videomuz Almanya'da otomatik bilgi paylaşımı. Sinan, tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz Berlin'e bu arada.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Teşekkürler. Almanya'da otomatik bilgi paylaşımını konuşalım. Bir önceki videomuzda çifte vergilendirme anlaşmasından bahsetmiştik. Şimdi bilgilerim doğru mu bilmiyorum. Vasistas'taki ilgili yazıdan aldım ama şöyle bir şey söylüyor. Bu arada o yazıyı da ben yazmıştım, onu da söyleyeyim.
Eyvallah.
bir Haziran iki bin yirmi bir itibariyle Almanya artık bizim Türkiye'deki varlıklarımızı görebilecek diye bir bilgi çıktı. Bu süreçten sonra size gelen müvekkil oldu mu? Yani Almanya gerçekten Türkiye'deki hesaplarımıza ulaşabilir mi?
Türkiye'de artık dünyadaki yüz elli ülkeden fazla, O E C D ülkelerinden bahsediyorum bu arada, kara parayla alakalı ve terörizm finansmanını engellemekle alakalı uygulanmış vergi kaçakçılığını engelleme amaçlı bir altyapıya imza attı.
Hı hı. Evet.
Almanya'nın da Türkiye ile birlikte finansal bilgi alışverişine başladığını biliyoruz.
Evet.
Bu minvalde bizim önceki yıllarda çok ciddi bir şekilde ihbarlar yapmak zorunda kaldık.
Hı hı.
İhbar derken yanlış anlaşılma olmasın. Biz kimseyi ihbar etmedik.
Evet. Evet.
Almanya'da vergi suçundan muaf tutulabilmek açısından kanunun vermiş olduğu vergi itirafı veya ihbarı yapma imkanı var.
Hı hı.
Yani maliye size gelmeden siz maliye kendinizi ihbar ediyorsunuz ve burada da avukatınızı veya mali müşavirinizi aracı kılıyorsunuz.
Evet.
Bununla alakalı biz yüzden fazla ihbar yaptık.
Hı hı.
<laughs> Bunların yüzde sekseni kendilerini ihbar edenler. Ama belirli bir kısım da e, Almanya'nın e, onların e, gelirleriyle alakalı tespit etmiş olduğu veya banka bilgileriyle alakalı tespit etmiş olduğu işte hesap doğrultusunda sorularla e, gerçekleşen ihbarnameler oldu.
Hı hı. Evet.
Bize lütfen Türkiye'deki tapu sorgulamadan e, ekstrenizi getirin iletimi bile gerçekleşmiş oldu maliye tarafından.
Hı hı. Yani vergi dairesi ki vergi mü- müvekkillerine diyor ki lütfen bize Türkiye'deki tapularınızı getirin diyor.
Evet. Aynen öyle.
Kendisi gidip almıyor.
Kendisi gidip alamıyor ama bankadaki e, meblağı gördüğü için e, bununla alakalı sorgu oluşabiliyor.
Alamıyor. Hı hı. Evet.
Durum bu.
Peki şimdi yüz elliden ül-, yüz elliden fazla ülke aslında buna katıldı dedin.
Evet.
Ben şu zamana kadar hep kimse vergi kaçırmasın ve herkes uluslararası gelirini beyan etsin diye bu yapılıyor diye düşünüyordum. Ama sen mesela şey dedin. Hani birazcık para kaçakçılığını, kara parayı engellemek için yapılan bir şey.
Evet.
Gerçekten Almanya özelinde, Almanya ve Türkiye özelinde olay kara parayı engellemek mi? Yoksa daha çok böyle herkes gerçekten vergisini doğru bir şekilde versin konusu mu?
Ya da ikisi birbiriyle bağlantılı da olabilir.
Ya şimdi şöyle, yani e, kara para meselesi sadece e, Almanya'daki yaşayan Türklere atfedilmiş bir mesele değil.
Evet, tabii ki.
Ondan dolayı bunun altını bir çizmek gerekiyor.
Hı hı.
Maalesef bazı yerlerde böyle bir algı söz konusu ve bu kanunun da e, reklamını yaparken birçok mali müşavir ve hukuk ofisi, bilhassa Alman kökenli e, ofislerden bu tür çağrımlar gerçekleşti.
Evet. Hı hı. Evet. Evet. Hı.
Yani biz tabii ki ne buradaki bütün e, yabancı kökenlerin, e, kökenli Almanya'daki yaşayan vatandaşların e, kara para aklamayla karşı karşıya sorun yaşadığını düşünmüyoruz. Hayır, böyle bir şey söz konusu değil.
Evet.
Vergilendirme ne için var? Vergilendirme adaleti sağlamak için bir gerekçe.
Aynen.
E, adaleti de nasıl sağlarsınız? Herkesi eşit bir şekilde müdahale ederek, değil mi?
Evet.
Muamele ederek e, sağlarsınız ve bunun gerekçesidir bu.
Hı hı.
Ve kara para veyahut da işte vergi kaçakçılığı, evet belki belirli bir kısma, belirli bir e, kitleye hitap edebilecek olan bir konu olsa da bu sadece bize atfedilmiş bir mesele değil.
Anladım. Hı hı. Evet. Şunu merak ediyorum. Almanya gerçekten üç milyon Türk'ün hesabına teker teker bakar mı? Yoksa, e, bazı özel kişiler mi mercek altında böyle bir hesap girişiyle ilgili?
Evet. Eyvallah. Yani bu soru da çok sıkça gelen konulardan bir tanesi.
Evet.
Yani e, olayı şöyle düşünmememiz gerekiyor. Sistemin başında bir vatandaş var ve bu, bu vatandaş Excel listesinde teker teker birilerine bakıyor diye bir şey söz konusu değil.
Evet. Hı hı.
Hayır, öyle bir şey yok. Ama şunu söyleyebiliriz. Bunların arkasında ciddi bir yazılım var.
Evet.
Ve bu yazılımların içerisinde e, yani soru işareti olan insanların ortaya çıkaran bir sistem var.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani bunlardan en basiti nedir? Ya benim iki ülkede de banka hesabım varsa o zaman otomatikmen bir defa o üç milyondan belki yüzde kırkın arasına giriyorsunuz. yüzde altmışının Türkiye'de banka hesabı bile yoktur.
Evet.
yüzde kırkın içerisine girdiniz. O yüzde kırkın içerisinde de muhtemelen meblağlar vardır.
Hı hı.
Veyahut da Almanya'daki Almanya sosyal devlet yapısını da sık sık e, yani Almanya'da ses, sosyal devlet yapısını olduğunu da biliyoruz.
Evet.
Almanya'dan siz bir yardım e, talep ediyorsanız devlet yardımı ve Türkiye'de de bir banka hesabınız varsa ve orada da belirli bir meblağ varsa e, o zaman tabii ki ne birazcık daha fazla sizin üzerinizle e, gelme imkanı, ihtimali oluşabilir.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
Durum bu.
Tamam.
Ama yoksa genelleme olarak kesinlikle yani üç milyonun üç milyonun hepsine de böyle bir soru işareti olacak mı? Yok, zannetmiyorum yani. Durum bu.
Bir de sanki Almanya'da işler birazcık daha güven esasına göre dayanıyor. Yani mesela, e, kimse sana araba kullanırken mutlak ehliyetin yanında olacak demiyor ama Kaza olduğunda ve ehliyetin yoksa da kurallar, yasalar canını çok kötü sıkıyor. Belki vergide de böyle bir şey var.
Kesinlikle.
Evet.
Almanya hiçbir şey unutmaz.
Hı hı.
Çünkü sistem esaslı olduğundan dolayı.
Evet.
Bir kaçakçılık mevzu bahisse Almanya diyor ki on yıl içerisinde benim sana her an gelme ihtimalim var.
Evet. Evet.
Bu sadece size şu e, düşünceyi verebilir. Evet, ben bugün gelmedim, seneye de gelmedim, üç sene sonra da gelmedim.
Hı hı.
Ha, ben bayağı rahatmışım Almanya falan diyebilirsin.
Evet.
Ama beş sene sonra bir posta kutusuna bir mektup gelir. Öbürsü gün <laughs> başka birileri gelebilir falan.
Evet.
Ondan dolayı bu işler e, canını sıkabilir duruma gelebilir.
Canını sıkar. Evet.
Durum bu.
Tamam. Peki lütfen.
Ha bir de şunu söylemek istiyorum. Ee, sadece maliye değil.
Evet.
Sadece maliye değil. Yani şöyle düşünün. Almanya'da mali müşavirler veya bankalar e, muhasebenizde on bin eurodan fazla para transferi gerçekleştirirse nakit bir şekilde biz bunu sorgulamak zorundayız.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bankanıza gittiniz, para yatırdınız. Bankadaki şalterdeki insanlar belki size aa tamam hiçbir şey sıkıntı yok diyebilirler.
Evet.
Ama arka planda her bankanın bir clearing bölgesi vardır, bölümü vardır.
Evet.
Ve bu clearing bölgesinin tek yapmış olduğu mesele şu: sizinle alakalı bilgilerin dokümentasyonunu gerçekleştirir.
Hı hı.
Siz bunu yine bir yazılım olarak görün. Yani bir yapay zeka olarak görün. Ve bu yapay zekanın tek meselesi şahısların banka ekstrelerindeki dolaşımında e, Auffälligkeit dediğimiz, yani hani e, anormal bir durumu tespit edip bunu gerekli merca, mecralara bildirmesi.
Evet. Anormal durumlarını. Evet. Hı hı.
Ve burada e, sürekli transaksiyonlarda bir bildirim gerçekleşiyor.
Evet.
Türkiye'ye bir transaksiyon yapıyorsanız zaten otomatik siz bildirmeniz gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Ben Türkiye'ye bir beyanname yapıyorum, bundan haberdar olun diye siz bildirmeniz gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Ondan dolayı yani bunların hepsi de yapay hafızamıza, hafızasına, Almanya devletinin yapay hafızasına kayıtlı olduğu için e, gayrimeşru bir meselenin e, kesinlikle bir gün karşılaşacağınızı öngörebilirsiniz.
Evet. He- her an başımıza gelebilir.
Her an başınıza gelebilir yani.
Evet.
Durum bu.
Peki Almanya bizim Türkiye'deki tam olarak hangi varlıklarımızı görebilir? Mesela düşünelim ki ben iki sene önce Türkiye'den Almanya'ya geldim. Hala orada banka hesabım var, kredi kartım var, tapularım var, eee, borsada belki bazı yatırımlarım var, belki Bitcoin'im var. Kabaca bunların Almanya hangisini görebiliyor?
Sadece banka hesabınızı.
Sadece bankayı.
Sadece banka hesabı.
Tapuyu o yüzden biraz önce şey dedim, istiyorlar dedim.
Yok. Ondan dolayı ne diyor? Yani Almanya'da da şöyle düşünün.
Hı hı.
Maliyede de artık Türkçe konuşan vatandaşlar çalışıyor.
Evet, evet.
Yani buradaki yaş, doğmuş, büyümüş Türk gençleri e, yaşıyor burada.
Hı hı.
Ve bunların Türkiye'de bir tapu mecrasının olduğunu bilen çocuklar.
Evet.
Ondan dolayı e, ne olmuş oluyor? Otomatikmen Almanya sadece banka hesabınızı sormuyor.
Evet.
Sizinle alakalı bir araştırmaya başladıysa Ya lütfen tapudan da bir ekstre getirir misin talebinde bulunabiliyor.
Hı. Vadeli hesabınıza baktı mesela.
Evet.
Anlık olarak mı sorgulama yapıyor? Bunu hatırlıyorum bir yerlerden, o yüzden sormak istedim. Yoksa yıl sonunda ki yıl, mesela şöyle, iki bin yirmi üç yılındayız. iki bin yirmi üçün Aralık ayındaki varlığına bakıyor. iki bin yirmi üçün bir Ocak'taki varlığına bakıyor.
Evet.
İkisinin arasındaki farkı mı sadece görebiliyor?
otuz bir on iki iki bin yirmi üçün bilgilerini otuz bir Ağustos iki bin yirmi dörtte o günün belgelerini paylaşır.
Hı hı.
Yani o gün banka hesabında ne varsa onu paylaşan bir mecradır bilgi paylaşımı.
Evet. Tamam. Yani örnek veriyorum, Finanzamt'ta gibi bir kişi orada gün seçip de, kişiyi seçip de o kadar detaylı yapamaz.
Yok, yok, yok. Değil.
E, tamam.
Yani çünkü tekrar diyorum, orada bir yazılım var ve o yazılım sadece o banka hesabının yukarıdaki bankaya neyi paylaştıysa onların kendi aralarında bilgi paylaşımı söz konusudur.
Evet. Tamam.
O da bir günün otuz bir on iki iki bin yirmi üçten baz aldığımız için diyorum, o günün hesabınızda ne kadar meblağ varsa onu otomatik olarak paylaşır.
Hı hı. Evet. Peki mesela beş Ocak oldu. beş Ocak'ta da yeniden paylaşabilir mi yeniden?
beş Ocak'ta yeniden paylaşmaz. Ama beş Ocak'ta ne olur?
Evet.
Maliye size şunu sorabilir. Ya bana lütfen Türkiye'deki banka ekstrelerinin tamamını gönderir misin der.
Ve ben de onu evet Aralık'la karşılaştırabilirim der dolayısıyla.
Ve buna hakkı var. Tabii ki. Ve ben onu Aralık'tan karşılaştırabilirim.
Evet.
O esnada da en önemli konularımız şu.
Ya. Hı hı.
E, hani e, kira geliri, e, temettü geliri, e, bahsetmiş olduğunuz borsa gelirleri vesaire, bunlar bir şekilde hallolur ama şöyle bir şey söz konusu olma, olursa o problem olabilir.
Evet. Hı hı. Evet.
Siz otuz bir on ikide bilgi paylaşıldı.
Hı hı.
Ee, siz ama beş Ocak'ta gittiniz, hesabınıza yüz bin euro para yatırdınız veya herhangi bir para yatırdınız.
Evet.
Ee, Almanya bunun kaynağını size sorabilir ve bunu engellemenizi tavsiye ederim.
Evet.
Yapmamanızı tavsiye ederim. Yani böyle bir e, imkan varsa bunun yapılmamasını tavsiye ederim.
Hı hı.
Veya yapılıyorsa da paranın gerçekten nereden geldiğinin çalışılması gerektiğini tavsiye ederim. Yani hani bir hesaptan çekildi, somut bir şekilde oranın e, dekontu var.
Evet. Kanıtlanması. Evet.
Öbür hesaba yatırıldı, bunun da dekontu var.
Hı hı.
Bunu dekontlarla hala hazırda tutmamız gerekiyor. Almanya'da mükellef veya mukim isek.
Evet. Otomatik bilgi paylaşımında ben her zaman şöyle düşünürdüm. Finanzamt ya da ilgili başka kurumlar senin Almanya'daki, senin Türkiye'deki bankana ulaşabilirler. Ama mesela şu anda diyorsun ki ulaşmak zorunda değiller, sana sorarlar, sen ilgili şeyleri vermek zorundasın.
Tabii, aynen öyle.
Değil mi? Yani illa otomatik değil, burada aslında manuel bir sistem de her zaman olmuş oluyor.
Yok. Tabii, tabii kesinlikle. Otomatik sadece başlangıcını, yani ihtimali göz önünde bulunduruyor ama olayın dökülmesi bireysel olarak gerçekleşecek tabii ki.
Evet. Evet. Hı hı. Gerçekleşiyor. Tamam. Peki otomatik bilgi paylaşımı ile ilgili olarak takipçilerimize verebileceğin tavsiyeler neler olur?
Otomatik bilgi paylaşımıyla alakalı vereceğimiz tavsiyeler şunlar. Yani Türkiye'de herhangi bir gelirimiz varsa, bir banka hesabımızda bu gelirlerin e, toplanıldığını biliyorsak, bunu Almanya'daki mukimliğimiz doğrultusunda, mükellefliğimiz doğrultusunda vergi beyannamemize yansıtmalarını tavsiye ederiz.
Evet. Evet. Hı hı.
Durum bu.
Evet. Bu mesela maaş da olabilir. İki tane kişi var mesela bir evde.
Tabii.
Türkiye'de çalışıyor. Maaşını da göstermek zorunda, kira gelirini de göstermek zorunda. Sanırım ilk amaç olabildiğince transparan olmak, değil mi? Her şeyini göstermek.
Tamamıyla zaten Almanya'da da biliyorsunuz şeffaflık yasası da çıktı.
Evet. Evet.
Yasaya artık girdi şeffaflık ve Almanya'daki en büyük gaye bir şahsın, mükellefin tamamıyla şeffaf olması.
Hı hı. Evet. Evet.
Hiçbir şey gizlememesi ve elinden geldiği kadar belirli meblağları, mecraları vergi beyannamesinde bulunması, göstermesi.
Hı hı. Evet. Göstermesi. Zaten dijitalleşmeyle birlikte, bu yapay zekâyla birlikte sanki kurumlar tarafında da bu işler çok daha kolay olmuş olacak ileriki zamanlarda herhâlde.
Tabii yani onların yani yapay zeka bugün şeye soruyorsunuz, ChatGPT'ye soruyorsunuz bir insanın Türkiye'den hangi gelirleri olabilir dediğiniz zaman ben onu test etmiştim.
Evet. Evet. Evet.
Size zaten sıralıyor yani. Onun için buradaki maliyenin soruları sadece copy paste yapma gereği var şu an.
Doğru. Evet.
Ondan yani e, tabii ki elimizden geldiği kadar şeffaf olup e, yani vergi e, konularında hassas olup bunları beyan etmek en mantıklı ve makul yolu.
Hı hı. Evet.
Çünkü sonrası e, sonrasındaki süreç çok kötü. Yani hani bir avukat tutuyorsunuz, mali müşavir tutuyorsunuz vesaire. Yani bunlar gereksiz hamleler olduğu için bunları önceden yapmak herkes açısından en mantıklı ve en makul yoludur diye düşünüyorum.
Evet. Evet ve geçmişe dönük de hatalarımız olabilir.
E, tabii.
Öyle bir durumda da bahsettiğin gibi aslında kendimizi, eee, ifşa etmek mi denir? Kendimizi bir şekilde kuruma gidip de şikâyet etmek gerekiyor ve ç işler çok daha kolay olmuş oluyor böyle bir durumda.
Evet. Kesinlikle. Aynen öyle.
Tamam. Otomatik bilgi paylaşımı ile ilgili bugün Sinan'la görüştük. Gerçekten son iki bin yirmi üç Aralık ayını da kapsayan gelişmeleri birlikte dinlemiş olduk. Tekrar çok teşekkür ediyorum Sinan. Başka videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Teşekkürler. İyi günler.